1948'i ve 1967'yi unutanlar bugün kalkmışlar çözüm diye Gazze'yi boşaltmayı teklif ediyorlar. BOP'un tıkır tıkır işlemesi demek neyse bu adım da aynen odur. Bunu teklif etmek ihanettir. Bu teklif karşısında acaba diye düşünmek gaflettir. Bu Kıbrıs'tan vazgeçelim, mavi vatan iddialarımızdan vazgeçelim, İsrail'i daha da büyütelim, coğrafyamızda onulmaz yaralar açalım, Mescid-i Aksa'yı hep sahipsiz bırakalım demekten başka bir şey değildir maalesef. Herkes bilsin ki biz bunu hiçbir zaman kabul etmeyeceğiz. Bu işbirlikçi anlayışı kökünden reddettik ve reddetmeye devam edeceğiz. Diplomatik ilişkilerde kameralar önünde semboller üzerinden sözde mesajlar verip kapalı kapılar ardında bu tür anlaşmaları kabul eden anlayışla mücadelemize ise kararlılıkla devam edeceğiz.